Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber eski paralarıma bakacağız. Ve bazı tarihi şeyler işte. Böyle bir kuruşu hatırlayan vardır. Bende bir sürü var. Hemen şöyle alalım hepsini. Ve diğer taş, bazı e, taşlarımı göstereceğim. Birinci beş lirayla başlayalım. Eski. Şöyle durun. Böyle. Ters çevirelim. bin dokuz yüz yetmiş altı yapım. Tamamdır. Ee, bir tane daha beş lira. Bu da aynısı aslında. Bu da bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bu arada kamerada gözükmeyebilir. Işık var. Evet, koyayım hemen. Görmeyenler için tekrar gösteriyorum. Hala da görünmüyor. Neyse. Bu da iki buçuk lira. Arkasında Atatürk var yine. Ve önünde de iki buçuk yazısını görebilirsiniz. Ama görünmüyor işte. Kameranın içine diyeyim ya. Bu da yirmi beş lira. Arkasında herkesin bildiği Atatürk var. Bu da elli kuruş. Eski elli kuruş ama. Ha dur, bunların kaçta yapıldığını unuttum. iki buçuk lira bin dokuz yüz yetmiş sekiz. yirmi beş lira bin dokuz yüz seksen yedi. elli kuruşsa bin dokuz yüz yetmiş dört. Tamamdır. Şimdi e, elli kuruşumuzun arkasında da böyle uzun saçlı bir abla vardır. Yaşlı dedelerimiz tabii buna e, benim dedem diyordu ki biz bunları bakkala gidiyorduk. Biz buna kızlı para diyorduk. Çok çikolata alıyorduk, gidiyorduk diyor. Eskiden elli kuruşa çikolata mı vardı diyorum. E vardı diyor. Ben bilmiyorum yani, dedelerinize sorun var mı? Bu da e, şey on sekiz ya da on yaşındaki abilerimizin bildiği bir kuruş. Yani iki bin, e, iki bin dokuzdan beri var yani bunlar. on on bir yaşındakiler bilir. on on bir ne lan? on altı on beş gibi bir şey.
Bu da son ürünü, ürünümüz değil. Tarih, e, tarihi eşyalarımızdan. Bu e, biz Çanakkale'ye gittiğimizde böyle cephelerde böyle e, siperler vardı böyle. Yani böyle şey, Delimine'den izlemişsinizdir o siperlerden. Böyle bir tane kurşun buldum. Dedemle beraber geziyorduk orayı. Yani kamerada pek görünmüyor olabilir ama kurşun yani bildiğin. Patlamış, çıkıntıları falan olmuş. Neyse bunları geçiyoruz. Sırada taşlarımız var. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Evet, taşlarımızı alıyoruz. Bir önceki videoda da şey e, kartlarımı tanıtmıştım hatırlarsanız. Bu da taşımız böyle. Bu taşın adını bilmiyorum. Kristal kuarsa benziyor. Ama kristal kuvars böyle olmaz yani. Bir kristal türüdür. Bu sarı madeni ya da altın. Bilmiyoruz. Kamerada görünmüyor. Sarı çok fena parlıyor. Sırada bu obsidiyene benzeyen gri bir taşımız. Böyle pürüzsüz. Bu ise herkesin bildiği obsidiyen. Ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle bir video istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hoşça kalın.